Bana bir sigara verin lan, beynim çatlıyor.
Vallahi bende de kalmadı galiba. Kalmamış.
Bende de yok dayı.
Bende de yok.
Rahmetlinin cebine bakın, belki vardır.
Abi burada da kalmamış.
Abi bak elim bile değmiyorum. Kendisi gidiyor bak. Kendisi oynuyor. Aramızda inanmayanlar var. İnanmayanlarla olmaz ki bu iş.
Ben de yükseldim oğlum, hadi.
Tamam abi başlıyoruz. Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi?
Ha geldi geldi. 18.45 uçağıyla geldi. Bu ne abi?
Yavşaklık yapma oğlum ya. Bir kere de yavşaklık yapma ya.
Ya Çağatay lütfen ya. Bokunu çıkardın iyice yani.
Kızım bu bildiğin porselen fincan.
Suat bırak bunu ya gel. Takılma ona.
Devam et.
Kalkın, boka sarıyorsunuz. Ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya.
Tamam, Abi kalk koy elini.
hadi abi.
Koyalım bakalım.
Ruhlar aleminden Ferruh. Hadi gel. Seni bekliyoruz.
Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Tabii tabii. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben mi?
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın dın dın.
Bunu alın.
Dın dın dın.
Bak bunu buradan alın.
Ya gel kardeşim gel.
Ne oldu lan?
Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi.
Filan?
Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Ne diyorsun lan?
Adam doğru söylüyor Sabri Bey.
Buyur.
Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna, sadomazo.
Ha eyvallah. Doğru doğru. Emrullah abi benim bir arkadaşım var. Tencere imalatçısı. Aynı yaştayız. Lavuk buradan atlıyor uçağa Tayland'a gidiyor. Karıyı üzerine işetiyor. Yıkanmadan geri geliyor.
Sabri abi bunlar kedi kesip yiyor, kedi.
Edepsiz şerefsizler.
Bu nedir Tayfun ya? Ya.
Sikik Tayfun. Sikik. Çok özür, çok çok özür dilerim. Bırak kanallar açık kalsın. Böyle...
Pardon, çok özür dilerim.
Bırak kanallar açık kalsın. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır?
Sabri abi, keşke pamukları monte etseydik.
Bırak kanallar açık.
Sabri abi, keşke pamuk...
Lan oyna, gülünür bu. Bırak kanallar açık kalsın.
Ya yapmayın. Çıkar mısın dışarı?
Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben Ekrem abimin bokunu yerim, bokunu. Ah Ekrem abi ah. Ah. Özgür.
Efendim?
Nasıl Ekrem abi nasıl? Durumu ne?
Ekrem abi öyle abi.
Ha?
Ölü.
Öyle de nasıl?
Abi özür dilerim. Ya niye gülüyorsun ya? Aç cam, klimaları aç, klimayı aç.
Arabayı durdurun lan! Ulan arabayı durdurun lan! Ulan! Ulan arabayı durdurun lan! Ulan yanıyorum lan! Ulan! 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 Yangın var, yangın var.
Kestik tamam, dur.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! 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 Yanıyorum Allah'ım! Arabayı durdurun lan! Ulan yanıyorum lan! Ulan! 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 Ulan!